Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir projede beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu A C akımı D C akıma nasıl çeviririz? A C akım iki yüz yirmi voltla şebekeden kullandığımız A C akım diye adlandırabiliriz. Ve biz bunu A C akım dalgalı olarak gelen alternatif akımı doğru akıma çevirmek için neler kullanacağız? Öncelikle bir adet trafomuz var. Bu trafomuzu ses sisteminden söktük. E, trafomuza iki yüz yirmi volt buradan giriş yapıyor. A-, A C akım olarak siyah beyaz bölümden on, on iki volta düşüyor. Bu mavi ile siyah bölümden de beş volta yine A C akım olarak, dalgalı akım olarak çıkıyor. Biz bu dalgalı akımı doğru akıma çevireceğiz. E, bu doğru akımı bizim projelerimizde yaptığımız ve evimizde kullandığımız aletlerimizde kullanıyoruz. Yani bir adaptörü çevireceğiz. Bunun için ne kullanacağız? Öncelikle köprü diyot kullanacağız. Köprü, köprü diyotumuz, size de yaklaştırayım görmeniz için. Gördüğünüz gibi köprü diyot. Bu köprü diyotun içerisinde dört adet diyotun birleşmesinden oluşan bir diyottur. Orta iki tane bacak A C akım giriş yapılır. Artı yazan bölümden doğru akıma, artı ve eksi yazan bölümden doğru akıma çevrilerek çıkış yapar. Ve bir de kapasitör kullanacağız. Kullanacağımızın kapasitörün iki bin iki yüz mikrofaradlık ve yirmi, yirmi beş voltluk bir kapasitör kullanacağız. Bu kapasitör kullanmamızın sebebi, kapasitör gelen A C akımı filtre, filtreleme görevi yapacak. Önce dalgalı gelen akımı köprü diyotla doğru akıma çevireceğiz ve aynı zamanda kapasitör sayesinde filtrelenecek ve daha da düzenli bir hale gelip ledleri çalıştırmasına yardımcı olacak. Kapasitör olmadığı zaman bazı ledler yanıp yanar ve söner. Bunun yanıp sönmesini engelleyen kapasitördür. Ve iki adet de makaron kullanacağız. Bu makaronu iki yüz yirmi voltu gireceğimiz bu bölümden ve fişimizi de kullanacağız. Herhangi bir fiş kullanacağız. Kullandığımız bütün elemanlarımız daha önceki arızalı aletlerden söktüklerimizden kullanıyoruz. Şunu da söylemek isterim. iki yüz yirmi voltla, e, yaptığı, yapacağımız bir proje. Onun için bu işten anlamayan ve hiç yapmamış kişiler lütfen e, anlamıyorsa iki yüz yirmi volt kullanacağımız için bu videoyu izleyerek, e, yaptığı, yaptığı takdirde herhangi bir sorumluluk almıyoruz. Herkes kendi yaptığı projelerden, kendi yaptığından sorumludur. Ben sadece burada yaptığım projeleri bilgi amaçlı paylaşıyorum. iki yüz yirmi volt olduğu için ölüm tehlikesi de olacağı için lütfen yapan arkadaşlar da, anlayan arkadaşlar da iki yüz yirmi volt bölümlerini, giriş bölümlerini lütfen bu şekilde makaronla izole edebilir ya da kablo bandıyla izole etmeniz gerekiyor. iki yüz yirmi girişini yaptıktan sonra projemize devam ediyoruz. iki yüz yirmi girişini tamamladık ve makaronla izole ettik. Herhangi buraya bir temasta bulunmamanız gerekiyor. Lütfen buna dikkat edelim. Ve fişimizi, fişimizi takıyoruz. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi voltumuz verdik ve şu anda A C akım olarak ölçelim. Ben de siz de ilk defa ölçeceğim. Değerleri beraber göreceğiz. Kırmızı probumuz beyaza, siyahı da on üç nokta yetmiş yedi. Bir de D C akım var mı diye herhangi bir test yapalım. Yine aynı siyah siyaha ve şu anda hiçbir D C akım gelmiyor. Mavi bölümü de kontrol edelim. Aynı şekilde mavi bölümü de kontrol ediyoruz. Hatta eksilere düşüyor. D C akıma çevirmek için projemize devam ediyoruz. İlk önce köprü diyot girişlerimizle projemize devam ediyoruz. A C akım olarak ortadaki iki bacak kullanacağız. Şunu da belirtmek isterim. Az önce avometre ile multimetre ile ölçerken, e, siyahı siyahı kırmızı kırmızıya getirmiştim. E, A C akımlarda artı eksi fark etmiyor arkadaşlar. Göstermek isterim size. Fişini takalım. on üç volt. Yine propları değiştirdiğimiz zaman yine on üç volt, herhangi bir değişiklik olmaz. Onu belirtmek isterim. Siyah ve beyaz kablolarımızı giriş A C bölümüne bağlantılarını yaparak projemize devam ediyoruz.
A C bölüm giriş artı eksi fark etmiyor. Siyah, beyaz herhangi bir tarafa bunu lehimleyebiliriz. Lehimleyerek devam ediyoruz. A C giriş bağlantılarını tamamladık. Aynı zamanda köprü diyotun artı ve eksi bölümünde bu bölümde bağlayabiliriz. Siyah kabloyu eksiye, kırmızı kabloyu artıya. C'miz on iki volt üzeri bütün aletleri buradan çalıştırabiliriz. Bunu bir tane trafo, köprü diyot ve kondansatörle yapmayı başardık. Bu projemizde başarılı olmuştur. Testimizi şerit ledle devam ettirelim.
Gayet iyi bir şekilde ledimizi kullanabiliyoruz. Aynı zamanda atölyemizde takılı olan fanımızı çalıştırmayı deniyoruz. Kamerayı elime aldığım için şu an tek elle yapmaya çalışıyorum. Tekrar kameramızı tripodumuza takalım. Bu denemeyi de yapalım. Artı, eksi. Evet. Güçlü bir şekilde pervanemizi döndürdük.